Edinilen bilgiye göre Emre K idaresindeki yetmiş sekiz B U yedi yüz doksan plakalı panelvan araç sağanak sebebiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde karşı yönden gelen Hüseyin C yönetimindeki sıfır altı D T bin yedi yüz doksan bir plakalı harfiyat kamyonu ile çarpıştı. Kazada panelvan araç sürücüsü yaralandı. Yaralı sürücünün hayati tehlikesinin olmadığı öğrenilirken araçlarda ise büyük çapta maddi hasar meydana geldi.